BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. 17 bülteniyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, tabii İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları devam ediyor. İsrail'in son 24 saatte Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 97 Filistinlinin hayatını kaybetmesi sonucu 7 Ekim'den bu yana can kaybı sayısı 30.717'ye yükseldi. Ayrıca açlık ve susuzluktan ölenlerin sayısı ise 18'e çıktı.
İsrail ordusu 152 gündür Gazze şeridine saldırıyor. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İsrail'in Gazze şeridine son 24 saatte düzenlediği 9 saldırıda 86 kişinin hayatını kaybettiği, 113 kişinin de yaralandığı bildirildi. Gazze şeridinde 7 Ekim'den bu yana hayatını kaybedenlerin sayısının 30.717'ye, yaralananların sayısının ise 72.156'ya yükseldiği aktarıldı. Ayrıca Gazze şehrindeki Şifa Hastanesi'nde 15 yaşında bir kız çocuğunun yetersiz beslenme, dehidrasyon nedeniyle hayatını kaybettiği, açlık ve susuzluktan ölenlerin sayısının 18'e yükseldiği vurgulandı. Gazze'nin kuzeyindeki gıda kıtlığının özellikle çocuklar, hamile kadınlar ve kronik hastalar için ölümcül boyutlara ulaştığı belirtilen açıklamada, saldırı durdurulmazsa, insani ve tıbbi yardıma bir an önce müdahale edilmezse kıtlık derinleşecek. Uluslararası topluma, İsrail saldırganlığının derhal durdurulması için her türlü baskı aracını kullanmaya çağırıyoruz. Birleşmiş Milletleri, özellikle Gazze'nin kuzeyinde yaşanan insani ve sağlık felaketinin önlenmesi için acil önlem almaya çağırıyoruz, denildi. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı'ndan yapılan yazılı açıklamada, acilen ihtiyaç duyulan gıda malzemelerini Gazze'nin kuzeyine ulaştırma çabaları yeniden başladı. Ancak büyük ölçüde başarısız oldu. 14 kamyonluk gıda konvoyu Gazze Vadisi kontrol noktasında 3 saat bekletilmesinin ardından İsrail Savunma Kuvvetleri tarafından geri çevrildi. Gazze'nin kuzeyindeki kıtlığın önlenmesi için ihtiyaç duyulan büyük miktarlardaki gıdanın taşınması için tek seçenek karayolu erişimi ifadeleri kullanıldı.
Evet, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Filistin Destek Başkanı Mahmut Abbas ve görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Türk milleti Filistin davasına her zaman destek verdiğini ifade etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. İkili görüşmenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mahmut Abbas'la ortak basın toplantısı gerçekleştirdi.
Devlet Başkanı Sayın Abbas ve heyetini ülkemizde misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda ülkemize hoş geldiniz diyorum. Türkiye ve Türk milleti Filistin davasına her zaman destek vermiş, Filistin'in gönlümüzde müstesna bir yeri olmuştur. Değerli kardeşim en son geçtiğimiz Temmuz ayında ülkemizi ziyaret etmişti. Bugün yaptığımız istişarelerde Filistin'deki son durumu etraflıca ele aldık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Türk milleti Filistin davasına her zaman destek verdiğini ifade etti.
Filistinli kardeşlerimiz tarihlerinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. 7 Ekim'den bu yana Gazze ve Ramallah'ta masum insanlara karşı İsrail'in düzenlediği saldırılar sonucunda 32 bine yakın Filistinli şehit oldu. 72 binden fazla kişi yaralandı. 2 milyona yakın Filistinli evini terk etmek zorunda kaldı. 2,3 milyon Filistinli günlük temel ihtiyaçlarına ulaşamıyor. İsrail, Gazze halkını sadece açlık ve susuzlukla değil, aynı zamanda masum insanların tepelerine bomba yağdırarak da vahşice katlediyor. Tam 151 gündür son asrın en büyük barbarlıklarından birine şahit oluyoruz. Batılı güçlerin de sınırsız desteğiyle Netanyahu ve gözü dönmüş yönetimi Filistin halkına yönelik apaçık bir soykırım uygulamaktadır. Bu vesileyle Mahmud Abbas kardeşimin şahsında Filistin halkına ülkem ve milletim adına taziyelerimi ifade ediyorum.
Evet, Lübnan'dan İsrail'e yaklaşık 30 roket fırlatıldı sevgili izleyenler. Demir Kubbe hava savunma sistemi de roketlere karşılık verdi.
Lübnan'dan İsrail'e yaklaşık 30 roket fırlatıldı. Demir Kubbe hava savunma sistemi roketlere karşılık verdi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ederken Lübnan'dan İsrail'e yaklaşık 30 roket fırlatıldı. Demir Kubbe hava savunma sistemi roketlere karşılık verirken çok sayıda roket havada imha edildi.
זיקוקים!
Roket saldırısında can ve mal kaybı bildirilmedi. Saldırıyı Hizbullah üstlenirken saldırının İsrail'in Hula kasabasında bir evi hedef alması sonucu 3 sivilin öldürülmesine karşılık olarak düzenlendiği ifade edildi.
זה לא מלחמה, אנחנו לא במלחמה.
Diyarbakır'da gençlerle bir araya gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, TürkSat 6A uydumuza bu sene inşallah uzaya gönderiyoruz dedi. Fiber ağ uzunluklarıyla yine 5G teknolojisine geçiş sürecini yaşıyoruz. Muhtemelen de 2026 yılında bu teknolojiye geçmiş olacağız dedi.
Bir takım temaslarda bulunmak üzere sabah saatlerinde Diyarbakır'a gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Merkez Bağlar ilçesindeki Sakarya Caddesi'nde esnafı ziyaret etti.
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Daha iyi olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah'ın izniyle.
Esnafla muhabbet eden Uraloğlu'na Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su, AK Parti Milletvekilleri, AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Raşit Ocak, AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mehmet Halis Bilden, Bağlar Belediye Başkanı adayı Bedirhan Akyol, partililer ve vatandaşlar eşlik etti. Daha sonra Sur ilçesindeki Dicle Üniversitesi Kültür Sanat Araştırma Merkezi'nde gençlerle bir araya gelen Bakan Uraloğlu soru cevap şeklinde söyleşi gerçekleştirdi. Burada da çeşitli müjdeler veren Uraloğlu, TürkSat 6A uydumuzu bu sene inşallah uzaya gönderiyoruz. İnternet gençlerin ihtiyacıdır, dedi.
TürkSat 6A uydumuzu, yerli ve milli uydumuzu bu sene inşallah uzaya gönderiyoruz. Geniş bant internet sizin çok ihtiyacınız olan, bakın nüfusumuz 85 milyon, internet abone sayımız 94,3 milyona ulaşmış durumda. Fiber ağ uzunlukları, yine 5G teknolojisini inşallah o geçiş sürecini yaşıyoruz. Muhtemelen 2026 yılında inşallah bu teknolojiye geçmiş olacağız.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Gündüzlü Aktif ve Yaşam Merkezi'nden yararlanan yaşlılar ve Engelsiz Yaşam Merkezi'nden faydalanan engellilerle bir araya geldi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, eşi Fatma Nur Şıldak'la birlikte Gündüzlü Aktif ve Yaşam Merkezi'nden yararlanan yaşlılar ve Engelsiz Yaşam Merkezi'nden faydalanan engellilerle kahvaltıda bir araya geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından özel bir işletmede düzenlenen kahvaltıda Gündüzlü Aktif ve Yaşam Merkezi'nden yararlanan yaşlı kadınlar ve Engelsiz Yaşam Merkezi'nden faydalanan engellilerle buluşan Vali Şıldak, sevgili büyüklerimiz ve özel çocuklarımızla kahvaltıda bir araya geldik. Her zaman onların yanındayız, onların arasındayız. Devletimiz dezavantajlı bireylerimiz için her türlü imkanı sağlarken bizler de bugün onlara kahvaltıda eşlik ederek tatlı sohbetlerine ortak olduk, dedi. Etkinlikler, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Gündüzlü Aktif ve Yaşam Merkezi'nde düzenlenen tasavvuf ve sanat müziği dinletisiyle devam etti.
Evet sevgili izleyenler, Türkiye'de orta öğretim kurumlarından mezun oldukları halde yurt dışında eğitim görmüş ve gerçeğe aykırı beyanlarla Milli Eğitim Müdürlüklerinden de denklik belgesi temin edilen 30 şüpheli de 13 ilde düzenlenen operasyonla yakalandı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube ekipleri yalan beyan ve düzmece belge hazırlayıp Milli Eğitim Müdürlüklerinden diploma denklik belgesi alan bazı kişileri tespit etti. Şüphelilerin Türkiye'de ortaöğretim kurumlarından mezun oldukları halde yurt dışında eğitim görmüş gibi gerçeğe aykırı beyanlarla Milli Eğitim Müdürlüklerinden denklik belgesi temin ettikleri, yükseköğretim kurumlarının yabancı öğrencilere tanımış olduğu %10'luk kontenjandan yararlandıkları anlaşıldı. Bu yolla üniversitelerin tıp, hukuk, eczacılık gibi bölümlerine yerleştirilen şüphelilere yönelik teknik ve fiziki takip başlatıldı. Yapılan çalışmaların ardından adresleri ve kimlik bilgileri tespit edilen şüphelilere yönelik operasyon için düğmeye basıldı. Polis bu sabah İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir, Şanlıurfa, Ağrı, Gaziantep, Tekirdağ, Diyarbakır, Hatay, Kahramanmaraş, Isparta, Mardin ve Şırnak'ta eş zamanlı baskın düzenledi.
Yapılan operasyonda gerçeğe aykırı eğitim öğretim denklik belgesi düzenlemek suretiyle yükseköğretim kurumlarına kayıt yaptırarak okuyan, mezun olan ve çalışan 30 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Sahte belgelerin de ele geçirildiği operasyonlarda yakalanan şüpheliler sorgulanmak üzere İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi'ne götürüldü.
Ciddi bir sağlık sorunu haline gelen obezite halk arasında devam ediyor sevgili izleyenler. Avrupa ülkeleri arasında da aşırı kilolu ve obezite sıklığının en yüksek olduğu ülke Türkiye maalesef. Kadın obez oranı ile erkek obez oranının farkının da en yüksek olduğu ülke yine Türkiye sevgili izleyenler. Peki vatandaşlar Şanlıurfa'nın yöresel yemeklerinin obeziteye kapı araladığını dile getirerek ve spor salonuna gelenlerin sağlık için spor yapamadıklarını, sadece kilo vermek için yaptıklarını dile getirdi.
Dünya genelinde obezite sıklığı yetişkin nüfusta son 50 yıl içerisinde 3-4 kat boyunca artmıştır ve bu dünya sağlık sorununun bir parçası haline gelmiştir.
Obezite ve aşırı kilolu oranı ciddi bir halk sağlığı sorunu.
Herkes spor yapması gerekir. Sağlıklı beslenmesi, kendinden fazla yemek yememesi gerek. Göbeği açılır. Ondan dolayı fazla yemek yer.
Obezite, hipertansiyon, diyabet, kroner kalp hastalığı ve bazı kanserler gibi kronik hastalıkların riskini artırıyor.
Genel olarak kültürümüzde bizim yağlı yemekler ve ekmeksiz yemek yemediğimiz için gelen kitlenin %80'i kilo vermek için geliyor buraya. Gelen vücut kitle indeksinin hepsi üstünde. Yani obeziteye yakın bir rakamlara falan denk geliyor. Tam bir net sayı veremeyiz çünkü elimizde tamamen veri alabileceğimiz bir alet olmadığı için spor salonunda sadece görüntüde yorum yapabiliyoruz.
Veriler 18 yaş üstü ve altı Avrupalıdan birinin obez olduğunu ve %50'sinden fazlasının aşırı kilolu olduğunu gösteriyor.
Türkiye genelinde de obezite sıklığı gün geçtikçe artmaktadır ve Türkiye'de de bir sorun haline gelmektedir.
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölgesi raporuna göre obezite, yüksek tansiyon, diyet riskleri ve tütünden sonra dördüncü en yüksek ölüm sebebi ve toplam ölümlerin %13'ünden fazlasına karşılık geliyor.
Avrupa ülkeleri arasında da aşırı kiloluluk ve obezite oranının arttığı ülkeler arasında Türkiye'de bulunuyor.
Vallahi gitgide iyiye gitmiyoruz. Bu bir gerçek. Çocukluktan başlayan bir beslenme bozukluğu, kültür değişikliği, hazır gıdalar, paketli üretimler çoğaldığı için annelerin anne olarak da kolayımıza geldiği için doğru beslenmiyoruz. Bu bir. Stres, hayat şartları zoraltıyor dünyamızı, genelimizi, yaşam şeklimizi. Bunun da ikinci etken olduğunu düşünüyorum.
Türkiye, Avrupa ülkeleri arasında fazla kilolu ve obezite oranının en yüksek olduğu ülkelerden birisi.
Kadın obez oranıyla erkek obez oranı farkının en yüksek olduğu ülke de Türkiye.
Şanlıurfa'nın da yöresel yemekleri obeziteyi tetikliyor.
Şanlıurfa güzel bir şehrimiz. Ben burada misafirim. Böyle güzel kebap yapılırsa obezite kaçınılmazdır. Önce bir kebapların ayarını bozmak lazım. Çünkü gerçekten damak tadı çok güzel Urfa'nın. Özellikle biz buraya kebap yemeye geliyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ, AK Parti ve Cumhur İttifakı adayı ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ile birlikte Akçakale ilçesinde aday gösterilen Abdülhakim Ayhan'ın Seçim İrtibat Bürosu'nun açılışına katıldı.
AK Parti Akçakale Belediye Başkan Adayı Abdülhakim Ayhan'ın seçim ofisinin açılışına Bozdağ ve Başkan Beyazgül'ün yanı sıra AK Parti Şanlıurfa Milletvekilleri Mehmet Ali Cevheri, Hikmet Başak, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Halil Yıldız, AK Parti Akçakale İlçe Başkanı Fethi Solhan ve binlerce kişi katıldı.
Akçakale'ye kaç tane kadın desteği merkezi yaptık? 2. Evet. Şimdi Akçakale'li kadınlarımız artık Urfa'nın her tarafını rahatlıkla dolaşıyorlar. Yine burada biz yardımlar yaptık, ev ziyaretleri yaptık, medikal yardımlar yaptık. Evlerde olduk, sokaklarda olduk, Akçakale'de olduk, Akçakale'de bizim yüreğimizde olduk.
Bayraklarla donatılan meydan adeta düğün yeri gibi süslenirken AK Parti'ye verdiği desteklerle bilinen Akçakale'de yeni bir rekorun geleceği de gözler önüne serildi.
İnşallah 9 Mart Cumartesi günü, yani önümüzdeki cumartesi günü saat 13'te Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi Şanlıurfa'mızı teşrif edecekler ve büyük Şanlıurfa mitingimizi yapacağız. Ben bu heyeti aileleriyle, komşularıyla, akrabalarıyla, arkadaşlarıyla beraber Şanlıurfa'ya büyük mitingimize buradan davet ediyorum.
Açılışta sık sık Zeynel Başkan sloganları atılırken Akçakale Belediye Başkan Adayı Abdülhakim Ayhan'ı da vatandaşlar alkışlayarak desteklediler.
Sayın Bakanım, bizim ilçemiz sürekli ikincilikleri var. Ama hepimiz daha önceki oyumuzun üstüne katıp rekor bir oy kırıp hem Urfa'da hem Türkiye'de rekor bir oy getirmek.
Adıyaman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri okulda boya üreterek hem meslek öğreniyor hem de para kazanıyor.
Adıyaman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hem ekonomiye katkı sağlıyor hem de nitelikli eleman yetiştiriyor.
Yaklaşık 2 yıl önce ilk boya üretimimize başladık. Bu bir ilimiz için bir ilkti. Üretimimiz iç cephe, dış cephe, tavan boyası olmak üzere 3 kalemde boya üretimi yapıyoruz. Boya üretimi yaparken aynı zamanda hem dersleri de işlenen konuları yerinde yaparak, yaşayarak öğreniyor çocuklarımız.
Adıyaman Askerlik Şubesi yakınlarında bulunan Adıyaman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Bölümleri öğrencileri, kentteki kamu kurumlarının ihtiyacı olan duvar boyası üreterek hem eğitim görüyor hem para kazanıyor.
Okulumuzda Adıtek markamızla kimya teknolojisi alanında çeşitli temizlik ve dezenfektan üretimlerinin yanı sıra boya üretimi de yapmaktayız. Öğrencilerimizin derste öğrendiği bilgileri uygulayabilecekleri eğitim ortamları sunarken bir yandan da yaparak, yaşayarak öğrenme ortamları sunuyoruz.
Yaklaşık 2 yıldır boya üretiminin yapıldığı okulda öğrenciler hem üretim hem de gördükleri eğitimlerden dolayı büyük bir zevk aldıklarını vurguladı.
Okulumuzda şu anda kimya bölümünde üretim yapıyoruz. Burada harçlığımız çıkıyor. Bilgi katkısı oluyor bize. Dışarıda da bir boya dükkanı açmayı planlıyoruz. Memnunuz yani. Üretim ve okul okuyoruz. Haftada 3 gün geliyoruz buraya. 3 gün içinde üretim yapıyoruz. Diğer derslerimize de geri kalmıyoruz.
Öğrenciler ve öğretmenler yaklaşık 2 yılda 8.000 litre boya üretimi gerçekleştirdi.
Aile ve ülke ekonomisine katkı sağlayan girişimci, üretken, meslek ahlakına ve milli değerlere sahip gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Kamu kurumlarına siparişle duvar boyası üretimi yapan öğrenci ve öğretmenler, deprem bölgesinde yapımı devam eden konutlar için de üretim yapmayı hedefliyor.
Kimya teknolojisi olarak şu an itibariyle boya üretim atölyemizdeyiz. 6 personelimiz var, 150'ye yakın öğrencimiz var. Boya üretiminde ilk hedefimiz Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı okullarımızın, köy okulları ve şehir merkezindeki okulların tavan boyası olsun, iç cephe olsun, dış cephe olsun bu tür boya ihtiyaçlarını karşılamak. Tabii bundan sonraki orta ve uzun hedeflerimizde TOKİ'ler, deprem dolayısıyla oluşan TOKİ konutlarının bu anlamda büyük ihtiyaçları var. Burayı da kendi hedeflerimiz arasında almış bulunmaktayız. Üretimlerimiz bundan sonra daha yoğunluklu devam edecek. Bu ihtiyaçları gidermek için buradan gelen gelirlerle hem öğrencilerimize katkıda bulunmuş olacağız, hem okulumuza hem ilimize bu anlamda maddi katkıda da bulunmuş olacağız tabii.
Adana'da kontrolden çıkan otomobil yolun karşı şeridine geçerek işçi servisine çarptı ve kazada otomobilde bulunan anne ve oğlu hayatını kaybederken 14 kişi ise yaralandı. Anne ve oğlunun öldüğü otomobil ise adeta hurdaya döndü.
Kaza, Sarıçam ilçesine bağlı Adana Osmaniye yolu Yakapınar mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Mehmetcan Andıra'nın kullandığı 06 AD 6330 plakalı araç direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otomobil refüje çarpıp yolun karşı şeridine geçti. Karşı şeride geçen otomobil Eİ idaresindeki 01S 0559 plakalı minibüse çarptı. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine çok sayıda sağlık ekibi gönderildi. Bölgeye giden sağlık ekipleri otomobil sürücüsü Mehmetcan Andır'ın ve yolcu konumundaki annesi Hayriye Andır'ın hayatını kaybettiğini belirledi. İşçi servisinde bulunan 14 yaralı ise kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kaza yerinde yapılan incelemelerin ardından anne ve oğlunun cenazeleri otopsileri yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
17 bültenini burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 19'u gösterdiğinde ekip arkadaşım Ömer Yılan sizlerle olacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.